Merhaba, ben yardımcı doçent doktor Kemal Avcı. Depan bünyesindeki ürünlerimizin kullanımları ile ilgili bilgi aktarıyorum. Devitale ürünlerimiz Devitale S Plus, Devital Kids, Devital Multi ve Devital Multi Kids ürünlerimiz 500 mililitrelik sıvı gıda takviyeleridir. Ürünlerimizin içerisinde 500 mililitrelik sıvı, silindir kapak ve şase yer almaktadır. Ürünün hazırlanmasına baktığımızda kapağımız açılmakta. Mümkün mertebe şasedeki tozun toplanması için şu şekilde sallamanızı tavsiye etmekteyiz. Ürünü yırtarak da açabilirsiniz. Fakat temiz bir makas yardımıyla düz bir şekilde açılması tavsiye edilir. Dikkatli bir şekilde sağa sola toz dökülmeden tamamı şişenin içerisine girecek şekilde tozu döküyoruz. Normalde sarımsı renkte olan sıvımız tozun dökülmesiyle beraber kırmızı renge dönüşecektir. Kapağı kapatarak yaklaşık 3 saat ila 5 saat arasında oda sıcaklığında bekleteceğiz. Oda sıcaklığı mutfak tezgahında bekletmek anlamına gelebilir. Şişenin altında toz olabilir. Bunu sallamak suretiyle giderebilirsiniz. Ve bu şekilde aktifleşmesi için 3 saat bekliyoruz. Ürünün aktifleşmeden içilmesi kusmaya yol açabilir. İçindeki şase dökülmeden sarı halde içilmesi kusmaya yol açabilir. Bu sebeple aktifleştirme süreci önemlidir. Mutlaka 3 saat ile 5 saat oda sıcaklığında bekletmeniz, ardından buzdolabına almanız gerekmektedir. Ürünümüz 3 saat oda sıcaklığında bekledi. Şimdi nasıl kullanacağımızı izah edelim. Sabah ve akşam Devitale S Plus ve Devital ürünleri nasıl kullanılır? Devital ürünleri mümkün mertebe aç karnına kullanılmalıdır. Aç karnına kullanılması hedef olan mikrobiyota yani bağırsak ortamında iyi bakterilerin daha güçlü desteklenmesi, zararlı mikroorganizmaların daha güçlü bir şekilde atılmasını sağlamaktadır. Bu nedenle mutlaka mümkün mertebe aç içilmesi önemlidir. Detaylı kullanım ve ölçek bilgilerini Depan web sayfamızdan, kurumsal telefon hatlarımızdan alabilirsiniz.
Genel ölçeklendirmede 5 ila 10 mililitre kullanabiliyoruz. Kapağımızı açıyoruz. Buzdolabından ürünümüzü çıkartıyoruz. Ölçeğimiz 2,5, 5, 7,5, 10, 15 şeklinde devam etmekte. Mümkün mertebe 10 mililitre olarak silindirimize ürünümüzü dolduruyoruz. Devital ürünümüz sek olarak da içilebilir. Ancak sulandırılarak içilmesi tavsiye edilmektedir. Bu nedenle bir bardak suya 10 mililitre veyahut da Depan danışmanlarının sizlere belirttiği ölçekte dereceli silindirimize alıyoruz. Bir bardak suya döküyoruz. Bir bardak suyla sulandırılan Devital ürünümüzü tamamını içiyoruz. Devital ürünlerimizin kullanım şekli bu şekildedir. Şifa olsun.